Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bu sorunun ikinci çözüm yönteminden bahsedeceğimizi söylemiştik. Hemen bakalım. Bu, for, e, bu çözüm yönteminde formül kullanarak yapacağız. Öncelikle formülümüzü hatırlayalım. Ne demiştik? M eşittir, yani toplanan madde miktarını bulacağız biz burada. Q bize bir burada direkt olarak elektrik yükü verildiği için Q olarak kullanıyorum. Ama e, akım ve zamanımı bilseydim I çarpı T şeklinde alabilirdim. Çarpı molekül ağırlığı. Burada magnezyum kullanıldığı için magnezyumun molekül ağırlığını kullanacağız. Bölü sabit değerimiz doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı Z, yani tesir değerli alınan verilen elektron sayısı. M eşittir dedik. Q yani elektrik yükümüz. Hemen yazıyoruz. Sorumuzda verilmişti zaten değerimiz. Molekül ağırlığı magnezyum için yirmi dört bölü sabit bir değer doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı alınan verilen elektron sayısı. Magnezyum artı iki değerliğini aldığına göre alınan verilen elektron sayısı da ikidir. Hemen işlemlerimizi yapalım. Şurada gerekli sadeleştirmeleri gerçekleştiriyoruz. iki ile yirmi dördü sadeleştirdim. Yine aynı şekilde bu kısmı sadeleştirdik ve bir virgül iki gram magnezyum toplanacağını bulmuş olduk. Buradan sonrasında artık A şıkkını bu şekilde çözmüşsem B şıkkına geçerken de şu işlemi yaparım. Ne demiştik? Magnezyum klorür sıvısı. Hatırlayın, biz iyonik bağlı bileşikler için katı halinin elektrik akımını iletmediğini, ancak sıvısının veya sulu çözeltisinin elektrik akımını ilettiğini ifade ederiz. Neden? Katı haldeyken iyonlar hareket edemezler, sıkı istiflenmiş haldedirler. Ancak sıvı haldeyken artık iyon hareketinden bahsedebiliriz. O yüzden de şu şekilde iyonlaşmış halde bas yazabiliriz. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. E, magnezyum artı ikiler az önce de ifade etmiştik. Ne yapacaklar? İki tane elektronu alarak magnezyum katısına dönüştürülecek.
Yine aynı şekilde iki klor eksi dediğimiz yapıda iki elektronu verir ve klor iki yapısına, gazına dönüşecek. Şimdi bir virgül iki gram magnezyum katısının toplandığını bulduk. Hemen buradan mole geçiş yapacak olursam, çünkü mol üzerinden birbirlerine denklemde dönüş yapabilirim. Hemen M bölü M A dedim. Mol eşittir bir virgül iki bölü yirmi dörtten sıfır virgül sıfır beş şeklinde buldum. Aslında az önce, az önceki, e, çözüme tersten ulaşmış oluyoruz burada da. E, daha sonrasında sıfır virgül sıfır beş mol magnezyum katısı toplandığını artık bulduğumuza göre bire iki oranı var. Devreden sıfır virgül bir mol elektron geçtiğini buluyoruz. Devreden sıfır virgül bir mol elektron geçiyorsa yine aynı şekilde klor için sıfır virgül sıfır beş mol klor gazı toplandığını söyleriz. E, normal şartlar altında az önceki yaptığımız işlemi yapmış oluruz. yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. sıfır virgül sıfır beş mol olduğuna göre burası için de bir virgül on iki litre hacim kaplar şeklinde formülü kullanarak da bu soruya çözümüne ulaşabiliriz. Ee, bir diğer sorumuz, hemen baktık. Sıvı halde bir bakır bromür, bakır bir bromür bileşiğimiz var. Elektroliz ediliyor. Katotta toplanan bakır katısının bu kadar olduğunu söylemiş. Hemen bakıyorum öyleyse. Burada benim bakır bir bromür katım, sıvım var. Ee, bakır değişken değerlik alır biliyorsunuz. Hem artı bir değerliği alabilir hem de artı iki değerliğini alabilir. Brom yedi A grubunda bulunmasından kaynaklı eksi bir değerliğini alacak. Dolayısıyla buradaki bakırın bakır bir bromür bileşiği olduğunu anlıyorum. Buradaki değerlikler tabii ki bizim için önemli ve kıymetli, alınan verilen elektron sayılarını belirleyecekler. Elementel hale geçecekler, yani bileşiğimiz bileşenlerine dönüşmüş olacak. O zaman bakır artı bir iyonu bir elektron alarak bakır katısına dönüşmeli. E, brom iyonu ise bir elektron verir, ancak bak, e, brom yedi A grubundadır. Dolayısıyla doğada moleküler halde bulunacaktır. Yani brom iki şeklinde bulunacak. Baş katsayımız da bir bölü iki olacak. Gerçi sorumuzda bromla ilgili bir şey sorulmamış ama e, az önceki klorda sorduğu gibi burada da bir e, brom miktarı sorulabilirdi. Hemen baktım, bakır katısının kütlesinden bahsediyor bize. Hemen o zaman mole geçiş yapalım. N eşittir M bölü M A dedim.
Ee, kütlem on iki virgül sekiz gram. Molekül ağırlığım altmış dört. Öyleyse sıfır virgül iki mol olduğunu söyledik. Yani burada bakırın sıfır virgül iki mol kadar toplandığını biliyorum. Birebir oranı var. Demek ki devreden sıfır virgül iki mol elektron geçmiştir diyorum. E, kaç kulomb diye sormuş bize. E, o zaman ben şunu biliyorum. bir mol elektron devreden geçmiş olsaydı doksan altı bin beş yüz ya da yuvarlamadan doksan altı bin dört yüz seksen beş kulombluk yük geçmiş olacaktı. sıfır virgül iki mollük, e, bir elektron geçişi var olduğuna göre on dokuz bin iki yüz doksan yedi kulombluk bir elektrik yükünden bahsederiz. Yine aynı şekilde bu soruyu formülden de çözebilirsiniz. Hemen çözelim isterseniz formülden de. E, neydi formülümüz? Hemen şu köşeye yazalım. M eşittir Q çarpı molekül ağırlığım bölü doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı Z diyorduk. Toplanan madde miktarını biliyoruz. on iki virgül sekiz gram. Q'yu merak ediyoruz. Molekül ağırlığımız altmış dört bölü doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı Z, yani alınan verilen elektron sayımız bir. Buradan da yine aynı sonuca ulaşmış olacağız. Hemen farklı bir soruya bakalım. Sıvı demir üç klorür bileşiği elektroliz edilirken kabımızda bu kadarlık bir demir katısı toplanıyor. Daha sonra anotta ne kadar klor toplanıyor diyor bize. Hemen demir üç klorür sıvısını iyonik bağlı bir sıvı, dolayısıyla iyonlar halinde öncelikle yazıyorum. Daha sonrasında indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini yazıyorum hemen. Demir artı üç iyonu üç elektron alacak ve demir katısını oluşturacak.
üç klor eksi ise üç elektronu verecek ve klor iki gazı halinde toplanacak. E, üç klor vardı, o zaman benim baş katsayım üç bölü iki olmalı ki tepkimemi denkleştirmiş olayım. Hemen e, mol üzerinden gitmek istiyorum. N eşittir M bölü M A yapıyorum. otuz üç virgül altı bölü elli altı sıfır virgül altı mol. Ee, demir katısının sıfır virgül altı mol toplandığını biliyoruz. bire üç oranı var. Öyleyse üç katı kadar, yani bir virgül sekiz mol elektronun devreden geçtiğini söyleyebiliriz. Devreden geçen mol elektronlarımız aynı bir virgül sekiz mol. Burada üçe üç bölü iki oranım var. O zaman burada sıfır virgül dokuz mol klor gazının toplandığını söyleyebiliriz. Diyor ki anotta toplanan klor gazı normal şartlar altında ne kadar hacim kaplar? Normal şartlar altındaki bir mol gazımız yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamış olduğuna göre sıfır virgül dokuz mol ne kadar hacim kaplar diye bakıyoruz hemen. O da yirmi virgül on altı litre hacim kaplamaktadır. Evet gençler, elektroliz konusunda umarım aydınlatabilmişimdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.